Gel.
Exo'yla aç, mını mını yap. Sen, sen benim gibi benim gibi gelsin ses. Ses benimki gibi gelsin. Mını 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 mını,
Hadi flüt
Senin ayarı açıyorum.
anladın mı?
ol.
Aynı o turda o, o turda ama ses yüksek gelsin.
Senin ayarı açıyorum.
Aç. Aç. Bak sesi gelmiyor.
Amına kodumun çocuğu.
Flüt
Gel
Bak sesi gelmiyor.
ol.
Bak.
bana. Bir
Flüt ol. Flüt ol. Helikopter ol.
Bak seni bak. <laughs>
Yusuf abi.
Amına kodumun çocuğu. Amına kodumun çocuğu. Sesin çıkmaz lan. Amına kodumun çocuğu. Amına kodumun
Aa, kuyut attı, kuyut attı.
eşek ol eşek.
<laughs> Kuyut attı amına koyayım. Daha bir de lan daha
Bizimle kimsecikler baş edemez.
Oğlum flüt ol ya.
yükselmedik. Daha yükselmedik.
Flüt olmak çok iyi.
Kafanızı keserim.
<laughs> Daha yükselmedik.
Kafanızı keserim.
<laughs> Daha yük... Lan yükselmedik. Daha yükselmedi ki. Bir şey olmadı ki daha. Ayar açmadık daha.
Dedim ki kanka başlangıç ya.
Daha kuyut. Aa geldi geldi. Gatuka mıydı? Gatuka mıydı?
Flüt olsana flüt ol.
Bak gel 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 kanka.
Kardeşim grup ne? Ben kuyut attım grup.
Kanka bak flüt oluyorum.
Beni gruba niye çekiyorsunuz oğlum? Beni gruba çekmeyin ya.
Flüt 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 flüt.
Beni, beni gruba çekmeyin. Sonucuma yaz. Babası geldi babası.
Ne oluyor?
Kuyut attı. Yok lan şu an sunucu.
<laughs>
Helikopter olabiliyor mu? Helikopter.
Evet. Abi.
Sıkıntı.
Ya bu ne?
<laughs>
Kötü oldu.
Bak bak şimdi helikoptere dönüşüyorum, iyi izle.
Kardeşim o da bir şey mi?
Krips engelledim.
Bak mikrofon patlar.
Bak şimdi bak bak şimdi. Bak şimdi bak. Bak helikoptere dönüşüyorum bak.
Oğlum bir şey var. İçine kaçtı lan.
Ben Zeus ver. Benimle kimsecikler baş edemez.
Ben Zeus'um. Benimle kimsecikler baş edemez. Kafanızı keserim. Bak. İzle.
Yeter yeter. Yeter ya adamlar. Lan ne yapayım? Lan ne yapayım?
Lan. Zeus verme kimsecikler öldürme. Zeus verme kimsecikler baş edemez. Kafanızı keseriz. Kapatıyorum ben.
<laughs> Gülüşüne kurban oldum.
Alo. S. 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 Bak. Bunu da bir daha alırım bu elemanlarım.
Adamın sesi geldi yani.
Ha. Bak. Ses iki kere.
<laughs>
Bak bak. Ses iki kere.
Oğlum bu ne?
<laughs> Bunlar pedil yapıyor oğlum. Bunlar Boro. Cashflow'u çağırsam abimi içlerinden geçer. Cashflow'u çağırsam içinden geçer oğlum. Keşke mi? Keşke mi? Bunlar sana mı? Oğlum Atat T V'yi çarptırma bana.
Atat T V mi? Kaç yıl oldu amın evladı, Atat T V mi kaldı?
Oğlum bu ne lan?